Vazo bir kere kırılmış. Sana şöyle söyleyeyim. Ersun Hoca Hakan Şükür'ü Yunanistan'da değil mi? Beraber miydik? Kadroya almadı. Yedek bile değildi.
Ya haberi ben Trabzon'da yazdım.
Bak da. Ha, hatırlıyorsun.
Siz herkes gitti Yunanistan'a uçtunuz Atina'ya.
Ha.
Ben ertesi gün dönecektim.
Bravo. Sonra bir gün sohbet ediyoruz.
Antrenmanda görmedim Trabzon'da.
Ya dedi ki hiç olmazsa yedek çıksaydı. Niye başına bu derdi aldı? Gürcan dedi. Hakan Şükür varsa oynar. Yedek kalmaz dedi. Şimdi Mesut Özil'i 24 kişinin, 25 kişinin, neyse 30 kişinin içine yazdığın zaman ve kulübeye oturttuğun zaman olmaz. Ya oynatacaksın. Senin anlattığın gibi bu kadar büyük bir kaliteyi ya da tribüne göndereceksin. Çünkü oynatmayacaksan biz hep burada her gün, her pazartesi oturacağız ya da her maç günü niye oynamadı, niye girmedi, niye şöyle oldu, niye böyle oldu onu konuşuruz. Mesut vücut olarak da, kafa olarak da ilk 11 oynayacak seviyede değil. Nitekim Konya maçıydı. 1-0 mağluptu takım.
Niye alındı abi o zaman?
Olabilir diye. Zaten Mesut Arsenal'de de kadro dışıydı.
Ama onun başka nedeni var.
Şeye geldiğinde.
Onun başka nedeni var.
Başka neden var deniyor. Tweetlerinden ötürü deniyor. Ama Arteta 10 maç oynattı bunu abi. Gelir gelmez.
Arsene Wenger ne açıklama yaptı bununla ilgili?
Hay bak 10 maç arka arkaya oynattı Mesut'u. 11. maç kusura bakma dedi. Ben oynamayacağım sana dedi. Koşu kalitesinden olabilir. Antrenman kalitesinden olabilir. Oyun motivasyonundan. Hadi orası diyorsun Arsenal. Ya Mesut yoksa başkası var. Yani şey olarak. Diyorsun ki Fenerbahçe'de Mesut olmaz mı? Ben de öyle düşünüyorum. Yani düşünsene bir santraforsun. Arkanda Mesut var. Koşuyorsun ve top önünde abi. Biliyorsun bunu. Yani böyle acayip bir oyuncu var. Ama şunu da söyle. Geçen sene bir maçı var. Geldiğinden beri 1,5 sezonda. O da Galatasaray maçı. Şeydeki.
Adana'da iyi oynadı Adana Demirspor maçı.
Yani ama tabii aldığı bir maç var.
Birçok maçta iyi oynadı canım.
Galatasaray maçı. Ve niye Mesut yok demedi kimse Mesut Özil kadro dışı bırakıldıktan sonra.
Ve eğer işler yürümeye başlamışsa, takım kendi formasyonunda artık problemleri çözmeye başlamışsa, kimseye koş diye rica etmek zorunda kalmıyorsan, o zaman Mesut kendine bakacak.
Ya bir şey sana söyleyeceğim. Bir sorum olsun. Peki Mesut Özil Balotelli'den kötü bir oyuncu mu?
Abi orası Adana Demirspor.
Bir dakika, Samet Hoca mantıken disiplin otoritesi sergilemeye çalışıyor, olmadı. Montella geldi. Adam çatır çatır oynadı. Biraz daha birkaç hafta olsa atılmasa, ceza almasa falan belki de gol kralı olacaktı. Şunu söylemiş. İdare etmek beceri işi. Ben de diyorum ki tamam Pereira ile bu Pereira, Mesut'la beraber Pereira'nın çalışma şansı yoktu. Çünkü geçmiş dönemde Van Persie olayı var bir defa. Yaşamış bunu zaten Fenerbahçe. Mesut da bir takım sorunlar yaşaması doğal karşılarım. İsmail Hoca yerli oyunculara yatırım yaptı. İrfan Canlara, Mert Hakanlara iyi oynadılar. Onların arkasında durdu. Onun için Mesut'u kenara itti. Olabilir.
Hayır Mesut da yerli abi. Yani Mesut yok.
Hayır, yerli değil, o kadar değil. Ama bu Jorge Jesus, bak Jorge Jesus'un şöyle bir şey söyleyeyim. Jorge Jesus Fernandes'i oynatmadı Beşiktaş'a gelen. O şeyi.
Talisca'yı.
Talisca'yı oynatmadı bugün. Önemli.
Gedson'u da oynatmadı.
Oynatmadı. Efendim?
Gedson'u da oynatmadı.
Gedson Fernandes'i oynatmadı. Söyledim işte.
Ha.
Şimdi bir şey söylüyorum. Tecrübeli bir hoca. Ama daha ilk konuşmasında Mesut'u tanıyan bir hoca. Daha dün başlamamış bu hocalığa Jorge Jesus. Daha biz Mesut bizimle beraber olmayacak lafı onun sözü olamaz.
Değil tabii canım. Yani o hayır.
Ali Koç'un sözü. Başkan dedi ki talimatı verdi oldu. Ben Jorge Jesus yerinde olsaydım, şunu söyleyeyim. Ali Bey'in de yerinde olsaydım aynısını yapardım. Tamam biz bunlardan faydalanamadık ama bir görüş bakalım ya.
Hayır.
Bir yerde elde
Şu
Önü kesilmiş.
edemiyorsan, frekanslar tutmuyorsa, frekans kopukluğu oluyorsa ayrıl o zaman.
hayır şu abi bak görüştüm ya Mesut'a şey demedi mi? Falcao'ya kim hayır diyebilir dedi. Fatih Hoca. İstiyor muydu? İstemiyordu. Ki Mesut da ya Mesut Özil'e hangi teknik direktör hayır diyebilir?
Falcao, Fatih Hocam bir tercih değil.
Hiç kimse diyemez abi.
Diyemez. Ama mevcut statüko içinde Mesut oyunun bir parçası olmuyor. Sen onun bir parçası olursan Mesut'tan faydalanabiliyorsun. Ve bu
Tamam da Alman milli takımı Mesut'un direksiyonuyla oynadı. Direksiyonda Mesut vardı.
oynadı ama 4 senedir yok abi.
Real Madrid'de oynarken de Ronaldo attığı gollerde direksiyonda o vardı.
Tamam ama tabii 2018'den beri 4 senedir Mesut yok. Ne Alman milli takımında var, ne Arsenal'de var, ne de geldi
Bana göre gittiği yer yanlış. Keşke İngiltere'ye gitmeseydi.
ne de geldi Fenerbahçe'de var.
Arsenal'da da iyi sezonları var. İyi sezonları var. Ya ben Mesut'un yanlış anlama avukatı falan değilim.
Arsenal'de de asist kralı.
Ben kaliteden söz ediyorum.
%100.
Bu tür bir oyuncunun, şimdi buraya bakarken buraya top atan bir oyuncu buraya bakıyor.
Hayır.
Aykut'a bakıyorum, Gürcan'a atıyorum. Böyle bir olağanüstü bir yetenek varsa bu yetenek kaybolmaz.
Hayır, %100.
Sen de bundan 40 dakika, 40 dakika, 45 dakika, 45 dakika oynatacağım, bitireceksin. Bunu Jesus yapabilir. Tecrübesi olan bir oyuncu. Çalışacak, gel bir defa diyecek Mesut'a. Nedir sorun?
Nedir sorun? Anlatacaksın ya. Nedir sorun? Kolay oyuncu mu Emre Mor şimdi? Geçen gün beni programda dinledim, bana hak verdi. Disiplin profesörü dedim ben Jorge Jesus'a. Baskı yok Karagümrük'te. Çalım attın atmadın, gol attın atmadın. Taraftar baskısı yok Emre Mor'a. Fener'de iki topu kaptır bak ne oluyor tribünler. Yapma. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon'da oynamak kolay değil. O taraftar baskısıyla oynamak kolay değil. Emre Mor gibi sorunlu bir oyuncuyu Jesus kabul ediyor. Dünya yıldızı Mesut Yıldız'ı Mesut Özil'i kabul etmiyor. Olur mu böyle bir şey?
Hayır, o,
Ha, bu yönetimin bir karardır ama Ali Bey de yanlış.
tabii ki
Getirirken Sayın Başkan'a soruyorum, Ali Koç'a. Siz bunu getirirken o kadar değer biçtiniz ki kendisine, o kadar çok reklam yaptınız ki birden yere bu ilişki bu kadar kolay bir şekilde kopmaması lazım ya.
Ticaretle uğraşıyor dedi mesela.
hayır şimdi Levent abi bu sene hazırlık maçlarını seyrettim Fenerbahçe.
Tam uğraşmasın o zaman, o şartı koysun.
Seyretmiştir ya.
Ya özetlerini seyrettim.
Tamam. Bak ben 5 maçı da seyrettim. 5 maçı seyrettikten sonra elbette kendi yorumumu yaptım. Burada da konuştuk. Ama şeyi de takip ettim. Sosyal medyayı. İnsanlar ne diyor? Bir tane bile Mesut olsa daha iyi olurdu diye yazan bir şey görmedim.
Ya ben
Bak, işleyen bir şey varsa, bir karar verilmişse ve Mesut bunun bir parçası olmamayı yaptığı hareketlerle göze almışsa artık o işin dönüşü yok. Mesut'un kadro dışı bırakılmasının nedeni performansıyla alakalı değil. Yani kötü koştuğu için, kötü antrenman yaptığı için, çalım attığı için, pas vermediği için, kondisyonu yeterli yetersiz onun için değil.
ticaret hayatından dolayı.
Mesut'un kadro dışı kalmasının nedeni tamamen
Davranış biçimiyle.
idari ve kendisinin konumlandırdığı yer nedeniyle.
Çok insan var özür diliyor bu konuda ya.
Burada kolay bir karar mı? Burada o zamanın hocası İsmail Hoca da, Ali Bey de, diğer yöneticiler de 3 gün sonra verdiler karar. Bak 3 gün düşündüler. Kolay bir karar vermediler. Tam 3 gün sonra bak pazar günü maç oynandı. Perşembe günü karar açıklandı. Dediler ki kadro dışı bıraktık Ozan'la beraber.
Yarın öbür gün bu sıkıntılar yine Fenerbahçe'de yaşanabilir. Çünkü Fenerbahçe'nin çok geniş bir kadrosu var. Yanlış şu anda.
Kesinlikle öyle abi.
Çok yabancı sayısına bakalım. Kimler gider kimler kalmaz. Futbol Federasyonu can kurtaran simidi gibi bir açıklama yaptı.
Tabii.
İstediğin kadar yabancıyla anlaşırsın 14 olacak dedi. Bu Fenerbahçe bütün büyük kulüpleri kurtardı. Bir defa benim artık hepsi gene ama bu kulüp, 4 büyük kulüpte çok fazla yabancı var.
Anadolu takımları da öyle hepsi.
Şimdi bunlar senin önüne engel değil. Senin parana zararı var bunun. Fazla vereceksin diye. Ama bir şey söylüyorum. Yarın öbür gün tıkandığında eğer ki transfer yapamayacak aşamaya geldiğinde bu ihtiyaç duyarsan ne olacak?
Ya ben elimdeki niye malı kötüleyeyim? Gelsin antrenmanını yapsın. Tıpkı bu kararı uygulamasındaki gibi koyarsın, oynamasa kendi bilir. Dışarıda bırakırsın. Hayır kardeşim. Mesut Özil bu olaydan sonra geri adım atar bence.
Levent abi yok. Bak Mesut özelinde yani bu tip oyuncu için söylüyorum. Mesut Özil, Sergen Yalçın, Alex de Souza, Oğuz Çetin, Rıdvan Dilmen, Sneijder. Yani büyük oyuncular, büyük oyuncular. Eğer sen ben bununla devam etmiyorum diyorsan tesise sokmayacaksın. Tesise girdiği an biz burada konuşmaya başlarız. Acaba oynatır mı oynatmaz mı? Kafalar karışır.
Hiç dışarı bile duyurmazsın. Bak söyleyeyim sana hiç kimse.
Kafalar karışır. Yok.
Ne dedi? Şu anda gitmiyor oyuncu değil mi?
Kafa...
Antrenmanlara çıkıyor mu?
Hayır.
Hiç çıkmıyor.
Yani kendisi yapıyorsa yapıyordur yani.
Tamam ben bir şey sana söyleyeyim yani. Bu parayı oturduğu yerden alacak.
Alacak tabii canım.
Alacak.
Yani o başka bir şey.
Ama bu tabii şöyle bir şey bak. Bunu Fenerbahçe bu kararı verebilir. Neden? Çünkü Fenerbahçe'yi Mesut'un alacağı ücrette korkutamazsın. Çünkü başında paralı bir başkan var. Çıktı ne dedi? 200 milyon doların üzerinde bir şey var. Bunu 280 diye var. 280 diye 240, 220 milyon euro.
220 milyon euro abi.
Ben 280 milyon dolar dedim. Yaklaşık duyduğum kadarıyla. Çıktı ne dedi Ali Koç? Ali Koç'u parayla korkutamazsın.
Kulübün bana borcu yok dedi.
Ne dedi? Sildim ben dedi parayı. Bu kadar basit ya. Ali Koç bu kadar ekonomik açıdan güçlü bir adam olmasa Mesut Özil'e bu kadar kolay hareket, tavır sergileyebilir misin ya? Bu kadar yüksek maliyet alacak.
Ya o da o...
Ali Koç çünkü kardeşim diyor sen kimsin? Ben parasını veririm başkası alır. Bu güçlü başkanlık burada ekonomik yönden güçlü. O yüzden Fenerbahçe'nin belki şampiyonluğu yok ama Aziz Yıldırım'dan sonra Ali Koç'un Fenerbahçe'ye başkan olmasının bir avantajı var.
Abi bak. Yok yok Levent abi bak.
Kayyuma giderdi Fenerbahçe. Bak açık konuşuyorum.
Levent abi bak
Ali Koç sayesinde ayakta duruyor.
bu kararı
Öyle mi diyorsun abi?
Tabii canım ya.
bak bu kararı aldın. Ligi ikinci bitirdin. İkinci yarıyı lider bitirdin.
Evet.
Bunlar olmasaydı gene istediğin kadar paran olsa o taraftar seni tefe koyardı.
Peki ligin ikinci yarısında Mesut Özil kaç maç oynadı?
Ya Mesut kararını aldığı için.
Kaç maç oynadı?
Yani Levent abi
Hiç oynamadı galiba abi ya.
Oynadı ya.
Oynadı mı?
Oynadı.
İsmail Kartal döneminde hiç ya
oynadı canım. Konya
Oynadı ya.
5 ya 6.
maçından sonra gitti. Yani ikinci yarının ilk 5-6 maç oynamıştır.
Konya maçından sonra dediğin 2-1'lik maçta değil mi o?
İki birlik maç.
Fenerbahçe'nin kazandığı.
Evet, evet.
E işte o maçtan sonra döndü iş.
Neyse.
Yani ya 5.
Ya bir çok sorun değil ya, bu problem değil.
hafta, 6. hafta.
Ben sadece tabii Ali Bey'in ekonomik gücü böyle bir kararını almasını kolaylaştırıyor.
Abi istediği kadar bak işler iyi gitmeseydi, bak işler iyi gitmeseydi
Herkes bunu alamazsın. Ha.
Biz de dahil hepimiz diyecektik ki Mesut gibi adam bırakılır mı diyecektik. Bak derdik yani. Onun şey tarafı. İşleri gitti.
Ama bu da kadro mühendisliğinin doğru olmadığını gösteriyor o zaman.
Şimdi 5 tane hazırlık maçı oynandı. Pazar günü Hull City maçı var. Şu an en iyi bildiğimiz takım, yorumlayabileceğimiz takım Fenerbahçe. 5 maçını izledik çünkü.
Evet.
Galatasaray ile Beşiktaş.
Peki bir kadro yazar mısın 5 tane şeyde? Soruyorum. Bir 11 şu anda aklındaki bir 11 ne görüyorsun? Kalede Altay görüyorsun. Dörtlü savunmada.
Tabii Altay. Hayır bak sadece Levent abi sadece arka beşlisi net Fenerbahçe.
Sağ bekte arka beşlisi dediğin.
Altay, Osayi, Ferdi, Minci, Serdar ya da Atilla. Tamam mı?
Ya bu beşli tamam.
Bu beşli garanti.
Ön tarafta kimler oynuyor?
Öndeki altı her an değişilir.
Serdar. Evet.
İrfan'ın yeri garanti.
Garanti.
Garanti. Baktığın zaman oyun performansına mesela Rossi'nin yeri de garanti. Ama Rossi'nin yerine Bruma'yı transfer etti. Sol öne. Lincoln çok ekstra bir oyuncu.
Rize'den gelen.
Rize, Santa Clara'dan gelen.
Rize'de oynamış olan. Evet. İyi
Ama o çok
Hakikaten
bir sol ayağı var.
eski zamanda abi yani.
hakikaten
Hayır. Adam kendini geliştirmiş. Niye öyle söylüyorsun? Rize'deki Lincoln'le bugünkü Lincoln arasında %100 fark var
Yok yok o
tabii
ya.
hayır, Hikmet Hoca da söylemişti.
çok
Hikmet Karaman. Beraber çalıştılar ya.
ekstra bir oyuncu. Milli takımdan gelenler bir döndü. Zayt son maç bir oynadı. Hayran olursunuz. De Bruyne gibi oynuyor.
Bu takım İsmail Hoca'nın takımı.
Yani müthiş
Bir oyuncudan mı fark edecek yani?
ön taraf yani üçüncü bölge bizim Rea Hoca'nın kulaklığının içinde hep karşı presi yok. Pres karşı pres mükemmele yakın doğru yapıyorlar.
Tamam.
Ön taraf presi. Ve bu kadro ciddi rekabete girecektir. Bu rekabet içinde
Valencia var.
eğer doğru yönetirse, yani oyuncu ne ister? Oyuncu adalet ister.
Serdar Dursun var.
Adam.
Çok formda.
Tamam mı? Oyuncu adalet ister. Yani yedek kaldığında bile hocanın kararına saygı duyacak.
İşte.
Oyuncu adalet ister. Bunu sağladığın an, çünkü 3 günde bir maç yapacaksın.
Tamam ama kulübede oturacağın adamlar bak.
Lig Avrupa mesela Galatasaray'la Beşiktaş'ın
Şenol Hoca'nın ikinci dönemine benzemesin. Bak ikinci döneminde kulübede kim oturuyor? Negredo oturuyor. O şey vardı. Brezilyalı sol bek vardı. Adı aklımda gelmedi şimdi. O kaliteli aldığım bir milli takımların bir oyuncusu, milli takımların Şili milli takımın orta sahasında oynayan. O bunlar kulübede oturuyorlardı. Hocanın elini sıkmadılar. Şimdi sen bu 11'i yaptıktan sonra kulübeye eğer ki ilk 11 oyuncu oturtturduğun zaman sorun çıkartacak oyuncu koyduğu zaman sıkıntı olur Jorge Jesus'a.
herkese sıkıntı olur. Jorge Jesus olmaz ki.
Herkese, takıma sıkıntı olur, gruplaşmalara neden olur.
İşte o yüzden diyorum ben.
O yüzden yani çok oyuncu doğru bir şey değil.
Hayır. Fakat 3 günde bir maç oynayacağın için
Evet işte.
Lig. Şimdi diyorsun ki ben Cumhuriyet'in 100. yılı, benim hedef senem diyorsun.
Evet. Her takım hedef senesi canım.
Ulu Önder Atatürk'ün heykelini de koydular stadın önüne. 100. yıl şerefine. Basketbolda da çok motive, konsantre. Bu sene Ali Veli Koç iyi transferler yaptı.
Yunanlı şeyi getirdiler. CSKA Moskova'nın hocası.
Hem koç, iyi bir koç getirdiler. İyi oyuncular, yani gidenler oldu ama yerini de iyi dolduruyorlar. Taraftarını olaya motive etti. İşin içine soktu. 40 bine yakın kombine sattı. O işin o etabında. O nedenle iki kulvarı da çok ciddiye alacaklardır. Ve iki kulvarda da yürümek için hem Avrupa'da hem Türkiye'de yürümek için konsantre olacaklardır.